İyi bir insandı.
E, çalışıyor, e, vatandaşa hizmet veriyor.
İstanbul'a ulaşım daha kısa yoldan götürebilirler.
Yani yollar biraz daha hallolursa bizim için daha iyi olacak. Yani sadece bizim için değil, tüm esnaflar için daha iyi olacak.
Daha iyi okullar olabilir.
Sıfırdan ele alıp, ele alıp tekrardan e, bir yer inşa etmek kolay değil. Ben şahsen başkanımızın bu konuda gayretli olduğunu düşünüyorum.
Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet'e imar faaliyetleri devam ettiği sırada Hadımköy civarında hiç Türk köyü bulunmadığı haber verilir. Fatih Sultan Mehmet gürler.
Fesübhanallah. Civarda hiç Türk köyü yoktur. Bu nice iştir paşalar.
Der ve ferman verir.
Derhal orada bir Türk köyü kurulsun.
Ferman padişahımındır diyen ve kendi adıyla anılan caminin bahçesinde mahşer sabahını bekleyen Hadım Baba hiç düşünmeden topraklarını bağışlar. İlk sakinleri Anadolu ve civardan getirilen Türklerdir. İşte bu şirin topraklar Çatalca ilçesine bağlı ve yaklaşık on beş bin nüfusuyla İstanbul'un Avrupa'ya açılan kapısı olan Hadımköy olur. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında halk buranın belde olmasına kendi oyuyla karar verir. Ancak Şirin Hadımköy yıllar sonra gerçek hizmetle tanışacak ve bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri yapılan hizmetlerin daha fazlası birkaç yılda gerçekleşecektir.
Yıl iki bin dört. O günlerde bir doktor sadece hastalarının durumunu değil, Hadımköy'ün sorunlarını da yakından izler, hedef büyütür ve kararını verir. İşte o doktor Ali Osman Çolak'tır. Halkın teveccühüyle belediye başkanı olan Çolak derhal ekibini kurar. Ölçüler bellidir. Samimiyet, liyakat ve tabii hizmet aşkı. Doktor Ali Osman Çolak ve ekibi Hadımköy'e yıllar ötesinin projelerini üretmeye başlar. İlk ve en önemli sorun susuzluktur. Düşünebiliyor musunuz üç yüzden fazla sektöre mekan olan bölgenin suya hasret kaldığını? Bir başka deyişle göllerle çevrili Hadımköy yıllarca adeta varlık içinde yokluk çeker. yirmi sekiz Mart'tan sadece yirmi bir gün sonra göller Hadımköy'e akar ve güller Gonca'ya dolur. Dahası çürüyen kanserojen borular hızla yenileriyle değiştirilir, Hadımköy'ün can damarlarına baştan başa bypass uygulanmaya başlar. Büyük bir sanayi bölgesi olan Hadımköy, yıllarca hiç hak etmediği ulaşım sorunuyla boğuşur. Gerçek hizmet kapısı açılır ve kısa zamanda sanayicinin yüzünü güldüren projeler hayata geçmeye başlar. Derken Hadımköy'le Tem otoyolu arasına inşa edilecek duble yola ilk kazma vurulur. Açılışı yapılan köprüyle önce yol genişletilecek, daha sonra da önümüzdeki kış aylarına kadar duble yolun ilk aşaması tamamlanmış olacaktır. Hedef bir taşla iki kuş vurmak, aynı zamanda yoğunluk ve kazaları kendiliğinden ortadan kaldırmaktır. Bütün yolları büyük bir titizlikle elden geçirmeyi hedefleyen belediyemiz, ulaşım sorunu yaşayan bütün mahalle ve köy yollarını ıslah eder. Gece gündüz demeden yeni yollar açmaya başlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri ise Sazlıbosna, Nakkaş ve Yeşilbayır mahalleleri başta olmak üzere Hadımköy'ün birçok noktasında asfaltlama çalışmalarını tamamlayarak desteğini esirgemez. İşte dünle bugünün farkı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Hadımköy'deki en büyük projelerinden biri tamamlanmak üzere. Ekiplerimiz bağlantı yolları açarak inşaatın hızına hız katıyor. Adnan Menderes Caddesi çok yakında tamamıyla hizmete girecek. Büyükşehir Belediyesi ile koordinasyonumuz devam ediyor. Belediyemizin en önemli projelerinden biri Atatürk Caddesi. Cadde, Adnan Menderes ve Yaşar Doğu caddelerine bağlanarak Turgut Özal Caddesi üzerinden Hadımköy'ün İstanbul'a bağlantısını sağlayan arterlerden biri haline gelecek. Çalışmalarımız son aşamada. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ortak bir proje daha hayata geçti. İstasyon Mahallesi'ndeki Adnan Menderes Caddesi'ne bağlanan Yaşar Doğu Caddesi şimdi Hadımköy'ün en büyük ana caddelerinden biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri Şehitlik Caddesi'nde alt ve üst yapı çalışmalarına devam ediyor. Her yerleşim bölgesine uygulanan bu örnek proje kapsamında Şehitlik Caddesi tek yön olarak düzenlenecek. Hadımköy'ün merkezi modern bir trafik akış sistemine sahip olacak, belde merkezindeki karmaşanın önüne geçilecek.
Kiracılığın ne demek olduğunu iyi biliriz. Biz sizi bu dertten kurtarmak için yanınızdayız. Başkan Çolak'ın Ankara ile İstanbul arasında adeta mekik dokuduğu bir proje ilk meyvelerini verdi. iki bin beş yılının son aylarında temeli atılan TOKİ konutları tamamlandı. Kiptaş konutları ise hızla yükseliyor. TOKİ Hadımköy'e toplam bin dokuz yüz doksan iki, Kiptaş ise bin on iki konutun inşasını tamamlayarak hak sahiplerine teslim edecek. altı yüz otuz sekiz konuttan oluşan ikinci etap projesi içinse kayıtlar ve çekilişler tamam. Birinci etap konutlarının sahipleri anahtarlarını birer birer teslim alıyor. Toplam iki bin beş yüz konut on iki bin kişiye sıcak bir yuva oldu. Proje bittiğinde şehir içinde koca bir şehir olacak. Yıllarca Hadımköylü'nün hayallerini süsleyen yüz yılın enerji kaynağı doğalgaz, Başkan Ali Osman Çolak'ın çabalarıyla iki bin beş yılında beldemize ulaştı. Şimdi evlere doğalgazın konforu, sanayiye bereket geldi. Başkaları hayal eder ama biz gerçekleştiririz. Betonlaşma arttıkça çocuklar daracık sokaklara hapsoluyor. Bunun önüne geçmeye çalışan belediyemiz mevcut park ve bahçeleri modernize etmekle kalmıyor, yenilerini inşa ediyor. Hadımköy'ün en güzel mekanlarından Atatürk Parkı en ince ayrıntısına kadar elden geçirilerek çağdaş bir görünüme kavuşturuldu. Hadımköy'ün en geniş dinlenme ve oyun alanı Esat Gülemek Parkı ve Kemal Angın Parkı. Ekiplerimiz her mahalleye bir park için sürekli proje üretiyor. Hadımköy'e dikilen çiçeklerin neredeyse tamamını biz üretiyoruz. Vejetatif ve generatif üretim yapmak üzere iki bin beş yılında hizmete giren seramızda yetiştirdiğimiz çiçekler Hadımköy'ü yeşile boyuyor. Fen İşleri Müdürlüğümüz sizin için çalışıyor. Yeni parke taşlarla sokakları yepyeni bir görünüme kavuşturan hizmet politikamız sayesinde kaldırımlar ayaklarınıza layık. Eh, bizim de ellerimize sağlık. Atatürk Sanayi Sitesi yakınlarında şimdilerde bir orman yeşeriyor. Hadımköylü öğrenciler teşviklerimizle bölgeye ağaç dikerek minik bir orman oluşturdular. Gözümüz gibi baktığımız Zübeyde Ana Ormanı sadece bir ilk. Ve Sağlık Ocağı. Doktor Ali Osman Çolak yıllarca Sağlık Ocağı'nda Hadımköy'e hizmet etti. Doktor hassasiyetini her alanda gösteren Başkan Çolak iş başına gelir gelmez derhal yeni bir sağlık ocağı için kolları sıvadı. Harap durumdaki lojmanlar yıkıldı ve yenisi hızla yükselmeye başladı. Dekoratif çeşme, küp taşlar, kırk üç leylandi ve üç süs eriği ve hepsinin üstünde hayır dualar. Bitmedi. Maddi durumu yerinde olmayan herkesin tedavi ve ilaç giderlerini canı gönülden karşılamaya devam ediyoruz. Sağlıklı bir hayat sporla mümkündür. Hadımköy Belediyesi işe Hadımköy Spor Stadı'ndan başladı. Çimleri Türkiye'de ilk kez kullanılan bir yöntemle dokundu. FIFA standartlarındaki Hadımköy Spor Stadı, Hadımköy gençliğine hayırlı olsun.
Doktor Ali Osman Çolak'tan bir müjde daha. Hadımköy Olimpik Yüzme Havuzu'nun inşaatı devam ediyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün kararı ve İl Özel İdaresi'nin desteğiyle başlatılan projenin içinde basketbol sahası da var. Açılış yakında. Temelini iki bin altı baharında atmıştık. Çok değil, bir yıl sonra spor salonu tamamlandı. Sıra kurdeleyi kesmeye geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'a bu büyük hizmet için Hadımköy Gençliği adına teşekkürler. Kendisi de amatör bir futbolcu olan başkan, Hadımköy Spor'un üçüncü lige yükselmesi için elinden geleni yapıyor. Okulların spor etkinliklerine katılan Doktor Ali Osman Çolak, onlara örnek olarak en güzel mesajı veriyor. Hadımköy Belediyesi güreş takımı Hadımköy'ün adını bütün Türkiye'ye duyurdu. Yaz futbol kurslarını bir fırsat olarak gören belediyemiz, Hadımköy Spor'un altyapısı için yetenekli gençlere fırsatlar sunuyor. Üniversiteyi kazananlara burs, okullara tam teşekküllü laboratuvarlar, yani geleceğe yatırım. Köy ve mahalleler dahil okulların çevre düzenlemelerini üstlenen yönetimimizin tek amacı eğitimin kalitesini arttırmak. Gezici eğitim hizmetiyle ilköğretim öğrencilerine bilgisayar eğitimi veriyor, okumaya özendirmek için gençlere kitap dağıtıyoruz. Delikli Kaya İlköğretim Okulu ek binası ve Hadımköylü sanayicilerle inşa ettiğimiz Çıraklık Eğitim Merkezi artık Hadımköy'ün yeni çehresinin bir parçası. Sanayicilerle sık sık bir araya gelen Başkan Ali Osman Çolak, Hadımköy için daha iyi neler yapılabilir sorusuna cevap arıyor. İşi olmayan gençler tespit ediliyor, Hadımköy sanayinde onlara öncelik veriliyor. Periyodik toplantılarla Hadımköy'ü konuşan sanayiciler ve başkan tek bir şeyi hedefliyor. yirmi birinci yüzyılın modern Hadımköy'ü. Belediye Vakıf Salonu dikkatli bir projelendirmeyle kültür merkezi haline geldi. iki bin altı yılında hizmete giren altı yüz kişilik iki katlı kültür merkezi, sivil toplum kuruluşları ve vakıfların gözde mekanı haline geldi. Eski belediye başkanlarımızdan Özcan Taşkınbaş'ın adı artık kültür merkezine verilerek unutulmazlar listesine yazıldı. Göreve gelir gelmez kurduğumuz ve yılda bin civarında başvuruyu değerlendiren Hadımköy Belediyesi Beyaz Masa Birimi çözülemeyen sorunların çözüm kaynağı. Vatandaşların dertlerini sabırla dinleyen arkadaşlarımız imkan dahilinde çare bulmaya devam ediyor. Engellilerin önündeki engelleri kaldırmayı görev bilen Başkan Çolak'ın girişimleriyle Hadımköy'e Sosyal Dayanışma Engelliler Derneği kazandırıldı. Aynı zamanda Atatürk Parkı'ndaki eski bina rehabilite edilerek engelli vatandaşların hizmetine sunuldu. Özel günler toplumsal dayanışma için fırsatlar iklimidir. Hadımköy Belediyesi, Ramazan'ın ruhuna uygun biçimde yaşanmasına öncülük ediyor.
Sünnet şölenleri, yaz konserleri, festivaller ve kültürel etkinliklerle Hadımköy yirmi birinci yüzyıla emin adımlarla ilerliyor. Kalite Sistem Kuruluş Projesi tamamlandıktan sonra sistem bağımsız akredite kuruluş tarafından değerlendirmeye tabi oldu ve iki bin altı yılında Hadımköy İlk Kademe Belediyesi I S O dokuz bin bir iki bin kalite belgesiyle gücüne güç kattı. Gayret bizden, sabır sizden. Karşılıksız hizmet ediyoruz. Ama biliyoruz ki hizmet mutlaka sahibine de hizmet eder.